İşgal altındaki Kudüs'te bulunan Makasıd Vakıf Hastanesi'ne Ramazan ayı öncesi sizlerin katkılarıyla temin edilen ilaç ve medikal ürünler içeren acil ihtiyaç malzemelerini teslim ettik. Teslim törenini Türkiye'nin Filistin nezdindeki Kudüs Başkonsolosu Büyükelçi Ahmet Rıza Demirer'in riyasetindeki bir heyetle gerçekleştirdik.
Kudüs biliyorsunuz uzun zamandır, neredeyse yüz yıldır belki daha fazla büyük sıkıntılar içinde. Buranın halkı bütün bu mağduriyete, zulme, sıkıntılara rağmen ayakta duruyor. Onun için gelen heyetimize, derneğimize, sayın milletvekilimize teşekkür ederim.
Mirasımız Derneği olarak ve Türk halkı olarak Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Makasıd Hastanesi'nin önemini ve ihtiyaçlarını biliyoruz. Bulunduğumuz her ortamda bunu dile getirerek Müslümanların, Türk halkının Makasıd Hastanesi'ne yardımlarını sağlamaya çalışıyoruz.
Makasıd Vakıf Hastanesi, Mescid-i Aksa mücadelesi verirken yaralanan Kudüslü Müslümanlar başta olmak üzere Batı Şeria ve Gazze'den gelen Filistinli hastalara hizmet veriyor. Mirasımız Kudüs Derneği olarak siz hayırseverlerin yardımlarıyla Kudüs'ün yaralarını sarmaya devam edeceğiz.
sıfır iki yüz on iki beş yüz yirmi dört sıfır bir sıfır bir mirasımız nokta org nokta tr Mirasımız Derneği.